Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. Bugün sizinle paylaşmak istediğim konu e, dengede kalmak ve ölçü ile ilgili e, birkaç kelam etmek istedim size. E, denge kelimesi aslında kainatın yaratılışındaki en önemli e, verilerden bir tanesi. Çünkü dengesi bozulmuş hiçbir şey bu kainat aleminde varlığını sürdürmesi mümkün değil. Doğal olarak da biz de insanlar olarak gerek ruhen, zihnen ve bedenen bir ölçü ve bir dengeyi yakalayamadığımız takdirde ya fazlasıyla ya da eksiğiyle sürekli olarak sınanıyoruz. Siz hayatınızda hangi konularda dengedesiniz, hangi konularda dengeyi kaçırdığınızın farkında değilsiniz? Bunu mutlaka idrak etmek gerekiyor. Çünkü idrak ettiğinizde e, o zaman hayatınızda şikayet ettiğiniz birçok şeyin e, bence e, şikayetin azalacağı kanısındayım. Bunu örneklendirmek ol-, gerekirse eğer, yaptığınız yemekte tuzu fazla kaçırdığınızda veya farklı malzemeleri fazla bir miktarda koyduğunuzda o yemeğin lezzetinin olmadığının farkındasınız. Bu sebeple hayatınızda sevmek, merhamet, e, şefkat, bolluk, bereket, almak ve vermek ve bunun gibi daha birçok şey sayabiliriz. E, bu bütün dinamiklerde bir ölçü olması gerekiyor ve insanın e, bu dünyadaki en büyük sınavı e, elindeki imkanlar olmasına rağmen gereğinden fazla veya gereğinden az bir şekilde herhangi bir şeyi kullanmaması halinde dengeye ol-, dengeye oturur. Dengede olduğunuz zaman akıştasınızdır. Dengede olduğunuzda içinizde bir huzur vardır. Dengesi kaçan her şey ya ağırlık verir ya hafiflik verir. Hafiflik demek bizim bildiğimiz diğer hafiflik değil. Hafiflik yani bir şeyden tatmin olamamak, bir şeyin, e, sizde olabildiğini veya deneyimlediğinizi anlayıp idrak edememe halidir. E, o sebeple şu soruyu sorarak da ilerleyebilirsiniz. E, dengeyi öğrenmeyi seçiyorum, ölçüde olmayı seçiyorum. Şu an dengesini kaçırdığım ama fark edemediğim ve yaşamımda deneyim olarak hayatımda olan her ne varsa yüzleşmeyi seçiyorum gibi, e, soru ve cümle kalıplarıyla hayatınızda, e, analiz yapabilirsiniz. Bir şeyin dengesinde bir sorun varsa zaten yönetemediğinizi veya o konuyla alakalı korkularınızın ve kaygılarınızın olduğunu idrak edersiniz. Etrafınıza bakıp, e, denge sorunu yaşayan insanları gözlemleyebilirsiniz. Ama insanın kendi hayatına bakıp dengeyi anlaması, ölçüyü ölçeklendirmesi çok kolay olmuyor. E, yapıcı eleştiriyi dışarıdan almak da kolay olmuyor insan için. Bu sebeple insan, e, iç hissiyatı Ve ruhundan gelen e, o önemli hislerle e, kendi ölçüde olup olmadığını anlayabiliyor. Ölçü bir miktardan sonra, yani fazlalığı olması halinde bir deneyime bir bedele tabi oluyor. E, eksikliği ise, yani ölçüyü yakalayamama hali ise insanda yetersizlik dediğimiz, e, tükenmişlik hali dediğimiz, depresyon dediğimiz ve bunun gibi süreçlere vesile oluyor. E, hayatın dengesi çok önemli. Bir şeyi çokça yapmak, azca yapmak değil, ölçüsünce ve miktarınca yapabilmek kıymetlidir. Bu inancımızda da böyle, e, iş hayatımızda da böyle, sevgi hayatımızda da böyle. E, bu sebeple bu bilgileri farkındalığınıza sunmak istedim efendim. Sevgi ve saygılarımla.